Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyorum. Yanımda
Evet.
Ömer var. Janx var. Cenks var. Neyse işte.
Beni tanırsınız arkadaşlar, tanımazsınız da neyse. Ben Janx. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bedwars oynuyoruz.
Merhaba.
Yanımızda Muhittin var.
Muhittin bir hayvan aslında. <laughs>
Evet arkadaşlar, ben buna hayvan diyorum. Çünkü bu hayvan. Köylü hayvan değil.
2 dakika bir bekle.
Köylü hayvan mı? Neyse. Arkadaşlar bugün... Dur ben niye öyle yapıyorum ki?
Burada burada. <laughs>
Arkadaşlar beni göster. Arkadaşlar bugün ben Hamza'nın
Ne? <laughs>
<laughs> Dur bir dakika. Ben Hamza'nın koçu olmak.
Koçum. Evet arkadaşlar. Bugün o bana öğretmek bir şeyleri. Bedwars o bana bugün öğretmek.
Ben ona Bedwars'ı öğreteceğim.
Uhu. Hadi şimdi başlayalım.
Sen partiyi kabul etmek. Sen partiyi kabul etmek.
Parti nerede olmak? Burada, tamam.
Şimdi biz başlamak.
Başlayalım. Allah. Takım seç.
Gel ben.
Mavi. Mavi. Ay, turkuaz. Yok mavi. Yok turkuaz işte ya.
Turkuaz, turkuaz, turkuaz.
Evet arkadaşlar, benim hesabım daha yeni olduğu için sıfırım. Ben sıfır seviyeyim ama o 174 mü neydi? Ömer.
Ben 174 seviyeyim lan. Aa harbiden öyleymiş.
Ben çok azım ya.
Aa benim seviyem var. Oğlum benim 174 seviyem varmış.
Aa, Allah Allah.
Lan ben bunu bilmiyordum.
<laughs> Gel mükemmel parkur yeteneklerimizi gösterelim.
<coughs> Tamam geliyorum.
Hayır bitme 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 bitme. Ya.
Gel gel gel. Yavaşça atla. Koş atla. Bak bak şuna bak, şuna bak, şuna bak. Bak şuna. Sen videoda olmasaydın ben bir şey demek.
<laughs> Tamam çabuk çabuk bence bu kadar yeter. Dur ben biraz daha almak.
Oha. Oğlum ben unutmuşum.
Ben Bedwars kötü oynamak, senin seviyesindeki kişiler çıkmak olur mu acaba?
Oğlum burada seviye yok, sen kendini nerede sanıyorsun?
Abi bak.
Yanımızda biri olmamak. Oha demek ben.
Çok şükür.
İlk defa yanımızda biri olup bizim üzerimize koşmamak demek.
Uhu.
Abi asıl senin atılman lazım şimdi. Ben hep kendimi videoda sanki benim açımdan görüyorlarmış gibi hissediyorum. Arkadaşlar ya çünkü nedeni <clears throat> ben hiç kimsenin konu olmadım.
Aga be.
<coughs> Bir şey diyeyim mi? İstedim de ha. Ve o video çekmemenin rahatlığı.
Senin şu yatak kapatmama sorunun nedir acaba?
Sen nasıl? Ben uğraşmamak.
<laughs> Belli olmak.
<chuckles> Aa! Biri atladı oğlum ya.
Ben atladım.
<chuckles> Ben elmasları...
Ben bayağı bir kötü oynamak. Sen dikkat etmek.
Sen niye benimle aynı yere geldin?
Sen beni koruyacaksın ya beni. Bana öğreteceksin.
<coughs> Ölüyorum.
Şu an sana şuradan bir ittirsem.
Yapma. Oğlum düşüyordum lan.
<laughs>
Ananı. Aa! Aa!
Ne oldu?
Dostum burası Bedwars.
<laughs> Ne oldu?
Buradaki her blok önemlidir.
Sarılar bize geliyor. Dikkat et.
Arkadaşlar ben bir oyunu unutmuşum. Ne demek sarılar bize gelmek?
Recep Bey, Recep Bey. <laughs>
Sen hep yatağı kaplamak. Sen bu sefer niye yatağı kaplamamak?
Ben yatağı kaplamak zaten. Yatağı kırmaklar mı?
Yatağı kırmaklar. iki kişiler. İki kişi olmaklar.
Ben düşmek.
Sen gelmek mi bu? Yatak kırılmak, biz gebermek.
Biz bitti. O zaman bir kere de şey oynayalım. Neydi ismi?
Hayır oğlum öyle şey mi olur? Dur. Öyle çok az kısa kaç dakika oldu video oğlum, ne yapıyorsun sen?
İyi şey oynayacağız değil mi? İsmini unuttum.
Oynayacağız oynayacağız. The Bridge'de oynayacağız arkadaşlar.
Ben çok güzel parkur yapıyormuş.
Bekle ben şimdi sana Bedwars'ı öğretmek.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar
Bedwars'ı bırak, parkur yapamıyorum. Hayır.
hemen bak şimdi Hamza. Sana öğretiyorum. Başta 3 altın alacaksın. Artık 3 altın ve kaç demir gelirse demiri yani onun full tüm demirinde blok alacaksın. 3 altınla da ya ben bitirdim parkuru. Ya şey alacaksın.
Yuh.
Neydi o? Kanka video çekmemenin getirdiği rahatlıkla bitirdim.
<laughs> Ben de öyle bir şey yok.
<chuckles>
Başladı.
Sen atlamak.
Kanka sana dediğim hileyi açtın mı oğlum?
Ne hilesi?
Lan görmedin mi? Discord bak.
Harbiden mi lan?
<laughs> Ya şaka yapıyorum oğlum.
Hey.
<laughs> Harbiden mi? Razı bir de.
Zaten
<laughs> Oğlum bunu şeyler duymasınlar lan bunu. Allah Allah.
<laughs> hileyle ne oluyor lan?
Discord'da. Bak geldi adam.
Ne oluyor? Oha!
Geldi adam geldi. Ya burada böyle oğlum sen tabii alışmışsın. Skywars mı burası? Egg Wars mı? Burası eski Bedwars değil oğlum. Bizim oyunumuz eski Bedwars'a benzemiyor artık. Burada Allah ne verdiyse dalıyorsun. Başka yapabildiğim bir şey yok. Kendi kendimi sıkıştırdım, Allah kahretsin. Gelme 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 gelme. Dur ya da. Aa onların yatak gitmek az kalsın gitmek. Onların yatak gitmek.
Bir tane ateş topu almak sen 2 dakika.
Ben gelmek buraya gelmek.
Ben sana yardım...
Ben adama vurmak. Biz adama koşmak.
Tamam.
Adam yeşillere gitmek. Yok adamlar kendi şeyinde. Gel gel buraya gel. Çabuk 3, 2, 1 gidiyoruz. Dal. Dal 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 dal. Sen dalmak, ben iki kişiye dalmak, iki kişi beni sıkmak.
<laughs> Ben öldüm.
Ya oğlum nasıl öldün ya? Ben de kılıç da yoktu. Atla atla atla. Sende var mı ki? Atla.
Aa, sen geldin mi?
Tamam. Evet. Ben sinirli oynamak.
Şimdi onları
Ahem. Oğlum ben bu cross'la oynayamamak. Ben bu pack'le oynayamamak. Ben XB pack'le oynayamamak.
boş vermek.
Eski pack'le oynayamamak. Sen gelmek.
Evet arkadaşlar, bir de açıklamayı koyayım mı senin peki? O başka bir videoda şey yapsak mı?
Hayır oğlum Janx'i başka videoda koyarsın Janx peki.
Sen. Tamam.
XB pack
Bunu açıklamaya koyayım mı XP peki?
yok, bu pek gitti. Bitti artık.
Sen
Kanka ya al sanki Allah Allah ihtiyacım da yok al.
oh.
Kullanmıyorum.
Bana çok lazım değil. Bir tane altın elma için, bir tane ateş topu için.
Sen haltlar yemek. Ben 2 dakika AFK olmak, sen beni korumak.
Evet. Ben seni nasıl korumak ya?
Şimdi arkadaşlar Ömer'i koruyalım. Ömer. Ömer gel. Şöyle şöyle şöyle. Hiç gözükmüyorsun. Sen burada saklan. Allah!
Sen aklını kaçırma.
Seni biri öldürmeye gelmek. Bunu bilmek sen.
Ben onu harcamak. O nerede olmak?
Mor biri gelmek. İşte bu.
Aa! İşte bu be, işte bu.
Al sen bunu.
Sen bana altın elma vermek benim bir kalbim olmak.
Benim yemeğim hiçbir şeyim olmamak. Sen neden hiçbir şey diyememek. Arkadaşlar bu sözde bana öğretecekti.
Atla. Ya oğlum sen tamam, ben sana geri söylüyorum, tamam bak şimdi.
Öğretmedi.
Yapman gerekenler hocam. Bak ortayı toplayacaksın. Ortayı toplayan ortalardan olacaksın, anladın mı?
Tamam.
<laughs> Ya bak ama bak bunun taktiği var şimdi. Öyle ortayı toplarsan hani her türlü kalırsın. Al şu görünmezlik iksirini, gidiyoruz.
Bekle bekle. Bir iş. Bekle. Az yavaşladım. Ha, görünmezlik iksiri içeyim mi?
Ha, hayır. Hemen değil oğlum. Süresi var. Gel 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 gel.
Ciddi misin?
Hayır bak şimdi. Elmasa gitmek biz. <clears throat> Arkadaşlar siz ne yapmak? Turuncu gelmek.
Arkadaşlar ben ölme.
Hayır. Bak senin için attım bak.
Hayır ölme.
Görüyor musun? Senin için attım. Senin için attım. Ya oğlum sen ölmedi ya. Allah Allah.
Ben öldüm. Bu arada arkadaşlar videonun ortasında söylüyorum ama videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Ömer'in kanalını da yani Janx'e ona da Janx 9 Cenks neyse.
Arkadaşlar Cenks. Cenks. Cenks.
<laughs> Cenks. Şunu alayım. Allah ben niye bunu aldım? Şunu alayım.
Bana bir sorun var mı kardeşim? Attım sana bir sürü altın falan.
Sana bir sorum. Nasıl bir sorum? Nasıl, ne gibi bir sorum?
Bir soru.
Yok.
Hani ne bileyim öğretiyorum ya sana.
Allah. He. Ben neden insanları öldürememek?
Onun eğitimini almak sen.
Tamam.
Sonradan alışmak. Gide gide alışmak sen. Oğlum gide gide alışacağım bak. Sen beni neyse böyle konuşmayasan.
Alacağım blok.
Arkadaşlar bak like at, bak like atmamışsın.
Tamam.
Ya oğlum nasıl like atmazsınız ya? Like at, like at. Heh, Allah Allah şöyle ya.
Teşekkürler.
İzliyorsun izliyorsun like atmıyorum bak. Ayıp ya, Allah Allah.
Geldim.
Diğer elmas nerede olmak?
2 dakika, bir 2 dakika bekle.
Biz ortayı toplamak.
Ben şöyle bir şeyler yapmak.
Sen saçmalamak. Ben onları yapmak istesem yapmak. Ya oğlum ağzıma takıldı, böyle konuşuyorum. Sana bir şey mi? Bizi bunlar yiyecek ha. Turuncular bizi yiyecek. Ortayı topla. Zümrütleri topla. Zümrütleri topla çabuk. Çabuk. Lan ne yapıyorsun? Zümrütleri topla.
Tamam. Zümrüt, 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 zümrüt.
Öğrenci. Abi hala zümrüt arıyor olamazsın.
Yok, aldım bir tanesini.
Ben de bir tane altın aldım da yeterli olmaz. Daha fazla lazım. Abi turuncu burada olmak. Turuncu burada. Turuncu bana vurmak.
Sana yardıma geleceğim.
Ben ölmek. Sen yardıma gelme. Oğlum yatağımızı kırdık. Kaç kaç kaç. Bekle, ben daha ölmedim. Evet abi, adamın elmas seti vardı. Dur.
Hayır. Nasıl?
Şimdi çık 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 çık.
Nasıl? Ben de niye öldüm?
Lan çık dedi. Oğlum öldük zaten ya.
Ha tamam.
Adamlar base'in arkasında bekliyor. Tamam sen şimdi hadi şeye giriyoruz. Bekle ben seni çekeceğim. Çıktın değil mi oradan?
Evet arkadaşlar, kendisi çıktı. Arkadaşlar ne kadar kötü bir bedwarsçı olduğumuz. <laughs>
Ya dostum vallahi ben unuttum yine ya. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorduk işte, unuttuk ya. Benim envanter düzene bak arkadaş.
Hayır. Unut ya, ben nasıl yapamam? Yapıyordum eskiden.
Neyi yapamadın?
Şu
Neyi yapamadın oğlum? Oğlum onu nasıl yapamazsın ya?
kenarlardan koyarak.
Ama önce bir başta hani önden gitmen gerekir. Hani sen bunu nasıl anlamamak? Sen bunu nasıl bilmemek? Önce bir baştan hani düz gitmek. Adam arkada olmak.
Ana ben sonradan görmek onu ya.
Sen bence görmemek onu da. Abi şimdi. Aa, hayır ya. Dur dur dur, adamlar geldi.
Hayır geçti. Geçti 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 geçti.
Lan ne geçti adam da. Oğlum geçti adam ya. Abi bu makro ya. Bir şey diyeyim mi? Vuruştan anladım. Vuruştan anladım. Hiç durmadan vuruyor. Milisaniyesini şey yapıyor, hesaba katıyor. Ya oğlum bir düz oyna ya. Abi bu makro ya. Net makro. Vuruştan belli baksana.
Oha. Bu biraz güçlü olmak.
İki kişi geliyorlar. İki kişi geliyorlar.
Ya bu ne? Yakınlaştırmıyor ki.
Ah!
Hayır. Oğlum nasıl? Neyse. Ya bu nasıl yol işte oğlum?
Ben düşmek.
Biz de baştan gidecektik. Ben gitmek, sen adamları engellemek. Oğlum lan atlamıştım ya.
Ne ara?
Atlamıştım. Kanka sen adamları engelle. Burada bekle adam. Ya bu nasıl yoldur arkadaşım? Hamza ne yaptın buraya ya?
<laughs>
Gelen adamları engelle.
O!
Kanka ne yapıyorsun? Adamı oha havada okladım. Düştü. Aa o tek kişi kalmış. Hadi oğlum. Engelle adamı engelle.
Deneyeceğim bir şeyler. Vur vur giremesin. Ya. Çok iyi oynamak.
Neyse. Neyse bak bu eli kazanıyoruz. Bu eli kazanıyoruz.
Evet.
Ben şimdi bir iki alışmak.
Ama bak adamlardan biri gerçekten iyiydi ama diğeri o kadar da değildi.
Oğlum ikisi de çıktı kazandık.
Kolay.
<chuckles> Oğlum ya anlamıyorum lan, beni gördüklerinde çıkanlar var tamam mı?
<laughs>
O kadar sinirimi bozuyorlar ki. Giriyorlar çıkıyorlar. Giriyorlar bakıyorlar çıkıyorlar.
Seviye yüzünden değil mi?
Giriyorlar bakıyorlar çıkıyorlar. Ha?
Seviye yüzünden değil mi?
Büyük ihtimal. Oh be sonunda. Gelin bakalım. Bak düz yoldan gideceksin. Anladın mı?
Aşağı gitti mi? Gidemedi. Şey yapmış. Ne?
Let's go.
Ne?
<laughs>
Oo!
<chuckles>
Bir şey oldu sandım. Kazanmışız.
Hayır sen onları engelle engelle engelle.
Düştü düştü düştü.
Biri yukarıdan geldi.
Ama
Attım onu. Abi hayır. Geldi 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 geldi.
at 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 at.
Ben onu engelledim.
Aa bu yine geldi ya. Of.
Engelle engelle çabuk engelle ben gidiyorum.
Makrocu yine geldi.
Hayır.
Aynı adam mı? Makrocu mu?
Evet. Evet.
Emin miyiz aynı adam olduğuna?
Evet. Tipi filan aynı.
Onu engelleyebilirsen sorun yok. Oha oğlum. Nasıl sektiriyor? Kanka bu oo maşallah. Blok koşunu gördün mü?
Oha!
Oh kanka makroyu fulllemişler. Bu ne oğlum?
Of! E biz de yapalım o zaman.
Abi son oyuncuda da bunlar çok güzel. Ya boş ver oğlum, makro anca beceriksizler işindir ya. Kendilerine göre işindir.
He.
Kanka bu yol ne oğlum?
Ne yapıyorsun?
Ben nasıl geçeyim ki buradan abi?
Abi ben de bunu oynamak istiyorum. No.
Kanka. Bu nasıl bir yol Allah aşkına ya? Savun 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 savun. Savun savun.
Savunmaktan başka bir şey yaparsak ölürüz zaten.
Savun savun işte kanka, nasıl savunuyorsun? Adama bakıyor musun?
Evet. Ah!
Benim elim yamuk kalmak, blok koyamamak.
Hayır, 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 hayır. Of, biz bunda da kötü olmak mı?
Ortaya geldi şey. Biz bunda kötü olmamak, makrocular olmak yani. Şimdi laf etmeyeceğim. Ya o Kotre geldi yine ya. Son oyuncuda neden bu kadar makro var? Oo maşallah kanka, böyle bir şey yok oğlum. İki tane makrocu gelmiş bak oo maşallah. Abi lobi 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 direkt up çek. Direkt up çek. Tamam bu sefer Kotrex gelmedi. Umarım bunlarda makro yoktur. Oğlum makrodan da oynanmıyor ya.
Evet.
Tam makrocuları öldürmek hani aşırı aşırı zor değil falan da burada zor abi. Bedwars'ta neyse de. Abi bak drag click şeklinde 15 CPS yapıyorum ama şey böyleyken mouse'u ayarlayamıyorum ya.
Biri çıktı galiba.
O yüzden normal vuruyorum. Engelle onu, engelle engelle.
Bu gelen iyi gibi duruyor mu?
Yok be.
Bu niye sana doğru gelmek? Ya çıktı, oyundan çıktı.
Lan ne oyundan çıktı? Devam işte karşımıza.
Ama biri oyundan çıktı, bir tanesi.
Bize ne arkadaş?
Diğeri de AFK.
AFK kalmak. Ya oğlum oynasanıza ya.
Yediremediler yenmemizi. Ben atayım mı? Ya.
<laughs> İyi tamam hadi bu sefer sen at. Uy vurdum.
Nasıl vurdun?
Başlarken zıpladım son anda şeyle yayla ateş ettim atla.
Evet arkadaşlar.
Dur bakayım. Dur şunu aşağı indirelim. Hatta oraya çıkalım da biraz şeyi kasalım.
Allah yeter he. Bir şeyler deneyeceğim.
Hayır blok sınırı. Nefret ediyorum The Bridge'deki blok sınırından. Çok az. Atlama ha.
Abi aynı kişi mi bu? Makro.
Yok. Aman para kasıyoruz. Neyse tamam bu kadar yeter.
Hadi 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 hadi.
Bu maçı kaybedersek video burada biter. Kabul mü?
Kabul. Ya bu maçı kaybedeceğiz ki adama bak.
Kanka yine makrocu gelmiş. Kotre. Aa bak bak. Oğlum ne yapıyorsun?
Lobi çektim.
Kanka o el son elde.
Bu el son el olsun.
Tamam.
Ama ya.
Yine aynı adam geldi ki.
Ya.
Ya tövbe estağfurullah. Çek abını ya. Kapat videoyu. Bitti arkadaşlar bu videonun daha sonra görüşmek.
Tamam gel.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonra beni göster.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kim konuşacak?
Neredesin?
Evet arkadaşlar, bu video da bitti.
Allah sen sen.
Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı <laughs> unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.